Bu alemde en büyük kötülük ihanettir. Bana doğruyu söyle Nisan. Birilerim seni zorladı.
Şimdi planın ikinci aşamasına geçiyoruz. Hazır ol Eşref. Bana yaptıklarını misliyle ödeteceğim.
Eşref seni bitirmeden bana huzur yok. Oğlumu benden aldı. Ben de senden en sevdiğini alacağım.
Allah'ım bana bir çıkış kapısı göster. Bu manyakların elinden nasıl kurtulacağım?
Oğlum sen bu kıza fena tutuldun. Baksana rüya bile aklına gelmiyor.
Baba bu adamı artık yok et. Yoksa bütün aşireti arayıp İstanbul'da taş üstünde taş bırakmam.
Kız ne kadar güzel değil mi? Sen gel böyle biri Eşref gibi bir manyağa aşık olsun. Olacak iş değil.
Eşref Rüya dizimiz yine çok güzel bir bölüm ile geliyor. Bir taraftan Eşref'in Nusret Ağa ile savaşı, diğer yandan Nisan'ın muhbirliği gelecek bölüme damga vuracak. Öncelikle Eşref Nisan'dan şüphelense bile onun muhbir olduğunu hemen anlamayacak. Dizimiz daha yeni başladı. Komiser Çiğdem ile Nisan'ın işbirliği uzun bir süre devam edecek. Diğer yandan Kadir'in aklıyla Nusret Ağa Eşref'in dostlarına zarar verdi. Bu olay sonrası Eşref ne Nusret'e ne de Nimet'e acıyacak.